Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uydaşlığa, çağdaşlığa, doğrudan, yılmadan koşmak demek. Uykalan da çağdaşlığa, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için.
Atatürk kalbimizde, yürürüz her gün biz de. Onun çizdiği izde, yaşasın Cumhuriyet! Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uludan yola, çağdaş yola, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uludan yola, çağdaş yola, durmadan, yılmadan koşmak demek.
Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır.
Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al rengini bütün bir dünya tanır. 29 Ekim'i karşılarız neşeyle, çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete.
Türk milletinin karakterine en uygun yönetim Cumhuriyettir.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır.
Yaşasın Cumhuriyet!
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi. Bize ne mutlu. Bayraklar donattı güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrağı dalgalansın.
Onun al rengini bütün dünyayı tanıt.
29 Ekim'i karşılarız neşeyle.
Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete.
Yürüyelim arkadaşlar, hep ileri koşalım.
Bugün bayramımız var, gelin bayramlaşalım.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, özgürce yaşamak. Uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Çağdaşla, durmadan yılmadan koşmak demek. Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek. Cumhuriyet mutluluk demek. Cumhuriyet kol kola yürümek. Umutlarla, çağdaşla, durmadan yılmadan koşmak demek. Umutlarla, çağdaşla, durmadan yılmadan koşmak demek.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğine and içerim. Varlığım Türk varlığıma armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaşasın Cumhuriyet!